Elin ayağın birbirine karıştı.
Ne alaka be, saçmalama.
Hadi hadi. Takım elbiseyle fena olmuşum, kabul et.
Ya ne işte.
İdare eder diyorsun yani.
Üstündeki takımı ben seçtim. Herhalde idare edecek.
Ve bekliyorum o zaman.
Ne bekliyorsun? Otobüs mü?
Ya işteki ilk günüm ya. Belki şansları öpücüğü vermek istersin.
Hmm. Hadi kolay gelsin. İş tutmayayım ben seni. Güle güle. Görüşürüz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanım...
Adem. Yardım et ne olur Adem. Yardım et.
Ferda.
Nevin arkadaşım. Şu başıma gelenlere bak. Başıma neler geldi bir bilsen. Kocana hiçbir şey söylemedim merak etme. Çaktırma sen de rol yap.
Çok iyi yapmışsın canım.
Nevin ben poşetleri alayım.
Hadi sen geç otur şöyle.
Hastaneye gitmesi lazım. Ben ikna edemiyorum. İstersen sen de bir konuş.
Ne işin var senin burada?
Ya kızım görmüyor musun halimi? Gidecek başka bir yerim yoktu diyorum sana.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Peşimde birileri var. Ellerinden zor kurtuldum.
Bana ne?
Bak Nevin, ben o parayı onlara vermek için aldım senden. Gerçekten, vallahi bak, kandırdılar beni de. Kızım çok korkuyorum ya. Ellerinden zor kurtuldum diyorum.
Allah'ım sen beni deli sanıyorsun ya.
Bak ben senin sandığın kadar kötü biri değilim. Ocağına düştüm. Saklaman lazım beni.
Sen delirdin mi Ferda? Nerede saklayacağım ben seni?
Burada işte. Şurada bir yerde kıvrılır uyurum ben. <laughs> Hapishaneden daha kötü olamaz ya. Ya beni şimdi al bir kulübeye koy, ben cennette sayarım kendimi. Vallahi bak.
Yok sen aklını kaçırmışsın ya. Ne derim ben Adem'e? Ha? Hadi defol git buradan. Hadi git, git, git Ferda.
Ben Adem'e ne diyeceğini çok iyi biliyorum Nevin.
O ne?
Ne bu? Bakalım. Aa, D N A testi. Ne yazıyormuş? Ece Şahin, Ferda Özen'in kızıdır. Bende kalsın Nevin'cim. Ne olur ne olmaz.
Allah belanı versin Ferda.
Verdi zaten, merak etme. Ne kadar beddua ettiysen artık. Ben canımın derdindeyim kızım. Şimdi kararını vereceksin. Yoksa gidip kocanla mı konuşayım?
Kasım patı mı bunlar?
Öyle.
Yalnız kış çıkaramaz bunlar. Korunmaları lazım.
Sen korursun artık.
Korurum tabii de. Bana ihtiyaç olup olmadığını bilmem lazım.
Çiçekler bunu sana söyleyemeyecek, üzgünüm.
Sen söyleyebilirsin ama. Seni korumamı istiyorsan söyleyebilirsin.